Merhabalar arkadaşlar. Günaydın hepinize. Sabah erkenden kalktık. Köy vlogu çekmeye karar verdik. Bugün köy vlogu çekeceğiz. Buradan başlıyoruz. Çünkü evin giriş kısmı buradan. Sabahleyin biz buradan mis gibi uyanıyoruz. Güllerimizi koklayarak işimize başlıyoruz. Şimdi hep beraber köy vlogumuza geçelim. Evet arkadaşlar, lavantalarım bu arka bahçe. Biraz otları var. Farukcuğum otlarını alacak hemen. Çünkü çok yağmur yağdı bu sene. İnanılmaz otlandı. Ama şöyle bir güzel suladım ki çok su istemiyor ama böyle ayda bir kere de olsun su veriyorum ben bunlara. Maşallah bu sene daha bir güzel oldular. Arkadaşlar bunlar lahanalarım. Lahanalarımı Ümre'ye gitmeden tohum olarak ekmiştim. Başka yerdeydi. Buraya geçirdim. Burayı ekerken maşallah güzelleştiler. Bir de bu Arap sabunuyla olan o ilaçtan verdim yapraklarını böcekler yemesin diye. Yemediler de şükür elhamdülillah. Bir kısmını buraya ektim. Evet, bir kısmını buraya ekmiştim. Buraya da bamyaları tohumlamıştım. Arkadaşlarım dedi bamyalar öyle bir yere ekilip de oradan aktarılmaz. Bilmiyordum. Ama bu benim Ümre'ye gitmeden evvelki yaptıklarımdı. Şimdi normalde tohum aldım geldim. Direkt attım. Onlar da şunlar. Çok yağmur yağdı bu sene. Maşallah otun hakkından gelmek mümkün değil. Çünkü ben bu sene naylona da ekmedim. Ama böyle daha güzel olduğuna inanıyorum. Çok daha verimli olacağına inanıyorum. Böyle yaptım. Yine bunlara da böcek yemesin diye aynı o doğal ilaçtan yaptım. Yapraklarını yemesin diye. Bir şerbet verdim. Burada şerbet diyorlar. Koyunun gübresini suya ıslattım. Onun suyunu hepsine verdim. Evet, burası da mısır arkadaşlar. Şunlar bildiğiniz gibi süt mısırı ektim. Baksanıza ota. Bir kez aldık otunu. Çapa motoruyla gittik. Onları da göstereceğim size ama acayip derecede yağmur olunca Bunlar böyle. Bunları da çapalayacağız bu hafta. Baştan sona da mısır, süt mısırı. Birkaç tane de içinde patlamalık mısır. Ata tohumu. Bunlar da ata tohumu arkadaşlar. Bunlar da fasulye. Yazın güzelce taze fasulyeyi yememizi sağlayacak. Bir avuç fasulyeden bir yazlık fasulyenizi sağlayabiliyorsunuz. Ben çok hoşlanıyorum bahçeden, bahçe işlerinden. Ya 2-3 senedir yapıyorum ama çok büyük zevk alıyorum. Burası da baştan sona kadar fasulye. Burayı da ekerken göstermiştim size hep bunları. Yine çapa motoruyla gideriz. Bir de kenarlarının otlarını alırız. Bu da bizim kavunumuz. Baştan sona kadar kavun. Bazı yerlerde çıkmadı ama başka bir yere tohum olarak ektim. Oradan aktaracağım artık. Kim ne derse desin olmaz filan değil, olur. Evet, birkaç tane daha çiçeği dikeyim dedim. Olmazsa olmaz olmasın yani. Ayçiçeğimiz de olsun diyerekten. Buraya da birkaç tane ayçiçeğini dikmiştim. Hatta görümcemin yemelik verdiği ayçiçeğin tohumundandı. <laughs> İnşallah güzel olur. Şurada birkaç tane süs kabağı var. Bunların da otları nasıl gelmiş ya. Süs kabağı var bunlarda. Süs kabağı, lif kabağı hep ektim ama inşallah olur. Bunlar süs kabağı. Ha, şurası da karpuz. Baştan sona da karpuz burası. Bu karpuz arkadaşlar. Bu sıra tüm karpuz. Şimdi bana kızım kızıyor. Çok fazla ekmişsin diyerekten. Ortanca görümcem de bana hep kızar. Yani çok ekiyor. Çok ektim ama hep bir problem oldu. Çok fazla ürün alamadık. İşte oğlan evlendirdik. O şeyler ürünlerimiz ortada gitti. Bir sene keçilerimiz yedik. Tatile gittik. Yani çiftçilik yapacağın mı tatil matil yok arkadaşlar. Eğer ki bunu yapıyorsan ya başında birini bekleteceksin. Başka türlü olmuyor. Şimdi önce domatesleri fide olarak ekmiştim. Buraya aktardım. Domates aktarılabiliyor biliyorsunuz. Bir de komşum var. Bana ata tohumu domateslerden verdi. Domatesleri iki kez çapaladım. Üçüncü çok ot vardı dediğim gibi. Üçüncü kez de böyle yatırdım domatesleri. Şöyle bakarsanız yatmış durumda. Ama maşallah yine yükseldi. Yani bunlara bu sene denemelik kuru mayadan verdim. Bakalım nasıl olacak. Ya ölecek ya olacak.
Burası da hep domates arkadaşlar. Burada karanfil çiçeği kayınvalidem <laughs> getirdi sağ olsun. Bayağı çok getirmiş. Bahçenin içerisine de diktim. Böceklere, sineklere karşı hastalıktan koruduğu için ara ara bunu da göreceksiniz. Kadife çiçeği neden ekti derseniz. Olay bu. Şunlar benim minikler tohumlardı. Bir türlü olamadı. Bak işte bunların tohumu güzel değilmiş ama ata tohumuydu. Karanfil diyorum, kadife diyorum. Anlayın arkadaşlar. Bunlar kadife çiçeği. Sonra bana yorumda işte kadife, karanfil falan dedin demeyin. Dilim sürçmüş olabilir. Bu kadife çiçeği. Burası da boydan boya hep biber. Ya dolmalı, sivri biberi hepsi var. Burası da kabakgillerden ektim, kabak ektim. Lif kabağı ektim, süs kabağı ektim, tatlı kabağı ektim, yemelik kabak. Ama <laughs> biraz karışıklık oldu. Burası tatlı kabağı olması lazım. Arasında bir süs kabağı da var. Çünkü yaprak cinslerinden bile bilebiliyorum. Onun dışında bilemiyorum. İki tane de bir kara kabağım var yemelik kabak olaraktan. Gel. Buraya bir tane karpuz kendi çıkmış. Ona bir şey demedik ama burası salatalık. Şu yarıya kadar salatalık, yarıdan sonra patlıcan. Gel. Hah, yemelik kabaklarım şunlar. Bakın buna ilaç ve yapmadım. İlaç yapmadığımı gördünüz. Şimdi burası da patlıcan arkadaşlar. Hemen şuna ilacımı alıp geliyorum, yapıyorum. Bu Arap sabunuyla olan ilaç arkadaşlar. İlaç demeyeyim de işte yapraklardan, yaprak bitlerinden falan koruyor. Normal ilaç vermiyoruz biz. Hiçbir şekilde ilaç vermiyoruz. Gübre vermiyorum. Yani sadece bir hayvan gübresi veriyorum. Bir kere verdim onu da, şerbetini. Bu kadar. Yaprakları şey olmasın diye.
Evet arkadaşlar, bu da benim katranım. 5 tane katran ektim. İnşallah güzel olur. Bugün suladım katranımı da şöyle. Katran biraz geç büyüyen bir çam cinsi ama bak 4. senem benim bu. Bu kadarcık oldu. Yine de suyunu falan veriyorum. 5 tane katranım var. Ama bunlar büyüyünce çok güzel ağaç olur. Tabii biz göremeyiz ama inşallah evlatlarımız görür. Ve ilk geldiğimiz sene ekmiştik bunu. Kiraz olarak biliyorum. Yani kiraz daha hiçbir şey vermedi ama çok zor gelişti. Bu Napolyon kiraz. İnşallah güzel olacak. Evet arkadaşlar, güller bir bakıyorsun hepsi açıyor pırıl pırıl, bir bakıyorsun akşam olunca ya da gün sonunda bakıyorsun yavaş yavaş kapananlar da oluyor, solanlar da oluyor. Bu çok güzel bir gül, katmerli güldü. Artık soluşa geçtiler. Beyaz gül de öyle. Şurada yeni alan bir sarı gül almıştım. O daha küçük başlangıcı. Evet. Bu da sarı gülümüz arkadaşlar. Mantarlarımızı da yeni yaptık. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bize destek olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.